Gel.
Hocam dışarıda kavga var.
Evet Bilal'cim. Nedir senin Abdullah'la alıp veremediğin oğlum? Neden sürekli kavga ediyorsunuz?
Ya hocam dilimizi bilmiyor, anlaşamıyoruz, oyun oyna diyoruz gelmiyor. Hep bizimle soğuk davranıyor. Sonra biz de onunla anlaşamadığımız için kavga ediyoruz, yani aramızda bir sıkıntı yok.
Şimdi neden kavga ettiniz oğlum?
Hocam yine aslında elle tutulacak bir şey değil. Ya zil çaldı, çarpıştık, bana Arapça bir şey söyledi. Ben de kötü bir şey sandım. O, itekledim onu, o da beni itekledi. Arkadaşlarımız etrafımızda toplandı. Sonra hani kavgaya dönüştü olay.
Sara nasıl karıştı olaya?
Hocam Sara Abdullah'ın komşusuymuş. Ee, teneffüslerde hep Abdullah'la beraber e, şey dolaşıyor. Hocam ne zaman biz de kavga etsek, yani böyle bir itişip kakışsak yine o hep onu korumaya çalışıyor. Bu sefer de öyle oldu. Bizim tartıştığımız, itiştiğimizi, kakıştığımızı gördü. Yine araya girdi, onu savunmaya, onu korumaya çalıştı.
Tamam Bilal, durum anlaşıldı oğlum. Abdullah'la ve Sara'yla da görüşelim. Daha sonra rehber öğretmenimizi de buraya çağıracağız. Seninle bir konuşma yapacak. Senin bu konuda söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Hocam biz Abdullah'la sürekli tartışıyoruz, sürekli kavga ediyoruz. Hani eğer aynı sınıfta kalırsa kavga etmeye yine devam ederiz. Mümkünse ya onun sınıfını değiştirelim ya da benim sınıfımla değiştirmenizi istiyorum.
Şimdi önce bir arkadaşlarına bir görüşelim. Rehber öğretmenin gelince onunla değerlendiririz bu konuyu. Olur mu oğlum?
Tamam hocam.
Tamam. Şimdi çıkabilirsin oğlum. Sara, Abdullah'ın Suriyeli olduğunu biliyoruz. Sen nerelisin kızım?
Somaliliyim ben.
Kaç senedir Türkiye'desiniz?
Beş yıldır.
Abdullah kaç senedir Türkiye'deymiş?
قديش هون انت صار هون؟ Bir yıl.
Suriye'nin neresinden geliyorlar?
سوريا من وين؟
مش
Şam'dan.
Neden gelmişler?
ليش جيت هون؟
بعد ما مات أبي وأخي بالحرب بعدين أجي،
Ba- babasıyla abi savaşta öldüğü için buraya geldiler.
Sor bakalım Abdullah'a neden sınıf arkadaşlarıyla sürekli kavga ediyormuş?
ليش اتخانقت معهم كل يوم تتخانق مع صفكم؟
لأنه ما بعرف التركي، وقاعد كل يوم كل يوم بيقعدوا بيخانقوني بالصف، وبقعد لحالي على جنب وتحت ما عم يلعب مع حدا.
O Türkçe bilmiyor, bilmediği için yani dışlıyorlar. E, yalnız oturuyor o. Öyle için onlar yani oyun oynarken yanına almıyorlar öyle.
Kızım sen nereden tanıyorsun Abdullah'ı?
Bizim komşumuz, onlar iyi insanlar. Bir de aynı okulda okudu. Okuyoruz yani Türkçe bilmiyor yani arkadaşları e, yalnız kaldığı için ben onu, onu Türkçe öğretmeye çalışıyorum.
Yardım ediyorsun ona, öyle mi?
Tamam kızım. Biraz sonra Bilal'i de çağıracağız. Rehber öğretmeni sizinle bir görüşme yapacak, tamam mı?
Bilal oğlum, ben olaya hakimim ama bir de senin ağzından dinlemek istiyorum.
Hocam biz zil çalmış, teneffüs zili çalmıştı. Biz dışarı çıkacaktık. Abdullah'la çarpıştık. Abdullah bana bir şey söyledi. Ee, ben de kötü bir şey söyledi sandım. İtekledim onu.
لا لا لا، أنا ما حكيت شيء غلط اليوم.
O tek e, yanlış bir şey söylemedi. Özür dilemek istedi tek.
Tamam, olay daha iyi anlaşıldı. Benim size söylemek istediğim... Yani demem o ki insanların anlaşabilmeleri için aynı dili konuşmaları şart değildir. İnsan fıtrat üzerine yaratılmıştır. Zaten bu fıtrat insanları ortak bir düşünce ve davranışta birleştirir. Örneğin yalan ve hırsızlık tüm zaman ve toplumlarda kötüdür. Buna karşılık dürüstlük ve yardımseverlik, adaletli olma yine bütün zaman ve toplumlarda doğru bir davranış değil midir? İnsanlar bu davranışları birbirlerine karşı nezaketle kullanıp tavsiye ettikleri takdirde aynı dili konuşmaları gerekmez.